One place, BlockTube.tv.
BlockTube.TV'de günün ritmi akıyor. Saat 16.14. Piyasalar sakin gibi görünse de arka planda önemli sinyaller var. Coindu'da yer alan bir habere göre tecrübeli bir yatırımcı Amerikan Merkez Bankası'nın likidite tarafında yeni bir faza girebileceğini söylüyor. Bu olası gevşeme ortamının da Bitcoin için yeniden destekleyici bir zemin oluşturabileceği vurgulanıyor. Özellikle geçmiş döngülere bakıldığında piyasaya daha fazla likidite girdiği dönemlerde Bitcoin'in bundan pozitif etkilendiği hatırlatılıyor. Burada kritik nokta şu: bu bir garanti değil, daha çok bir ortam okuması. Faizler, bilanço büyüklüğü ve küresel risk iştahı birlikte hareket ettiğinde kripto piyasası da nefes alıyor. Yani tek bir karar değil, bir sürecin toplam etkisi konuşuluyor. Deneyimli isimlerin bu tür uyarıları kısa vadeli heyecandan çok büyük resme bakmak gerektiğini söylüyor bize. Peki sence Bitcoin bu olası likidite dalgasını gerçekten yakalayabilir mi? Yoksa piyasa bu beklentiyi şimdiden fiyatladı mı? Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96. Şimdi BlockTube.TV'nin dans eden frekanslarında müziğin sesini biraz daha açıyoruz.
One name, one place, BlockTube.tv.
Turn it up!